Evet arkadaşlar, bugün MİNECRAFT'ta köy kuracağız. Siz de aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Açılırsa arkadaşlar. Yine dondu. Kayıttayız şu anda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle buraya bir köy kuracağız. Siz aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burası benim dünyam. Arkadaşlar. Şimdi buraya bir köy kuracağız. Şimdi bunları kıralım. Burada 1000 abone olduk. Çok teşekkürler. Daha fazlasını sizden bekliyorum. Evet. Şimdi bir önceki videomuzda silah modunu tanıtmıştık. Silahlarımızı tanıtmıştık. Şimdi buraya bir köy yapacağım arkadaşlar. Böyle yerler falan yapacağım. O zaman başlayalım. İlk evimiz nerede olsun? Şurada olsun arkadaşlar. Şuraya bir minik bir ev yapacağım. Şöyle. Bir şey ayarlayacağım. Evet, şimdi şöyle evimizi yapalım. İlk evimiz şöyle yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Burası böyle evimiz olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3. Biraz arkadaşlar donuyor. Ama sorun olacağını tahmin düşünmüyorum. İlk evimiz böyle. 2, 3, 4, 5. Burası da odun. Burası da 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam, oldu bu iş. Burayı şey yapalım. Çok cama gerek yok. Burayı da kapı yapalım arkadaşlar. Yerleri de kaplayalım. Bazı yerler normal ev olacak. Evet. Şöyle yaptık arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar bizim evimiz. Evimin önüne yapacağım arkadaşlar burayı. Tamam, bence güzel oldu evimiz. Şöyle. Nasıl yapacağım? Evet, oldu. Cam. Ay. Hı. Cam alacağım. Ve de kapı arkadaşlar alacağım. Şöyle güçlendirilmiş kapı alalım arkadaşlar. Bu sadece düğmeyle açılıyor. Düğme aldım. Hatta meşe düğme olsun. Burası da böyle açılacak buradan. Burası normal köylü evi olacak. Şöyle üstünü kaplayalım. Tamam. Oldu. Burayı şöyle. Yani burada balkon var Türk askerinin. Şöyle. Hı. Yaptım burayı. Aslında burasının şöyle olması gerekiyor. Böyle.
Çok kasıyor oyun. Evimiz oldu. Buraya camlar da koyalım. Şöyle. İşte buraya da köylü koyacağım arkadaşlar içine. Açayım. Yatak koyayım. Beyaz yatak olsun. Nerede yatak? Sandık da koyalım. Şöyle zümrüt de koyalım biraz. Tamam. Oldu. Çok güzel bir köylü evi oldu arkadaşlar. Köylü de alalım. Köylü de koyacağız. Siz çıkarmıyor mu? Biz bir şey ayarlamıştık. Oldu. Bu evde böyle arkadaşlar. Yeni evimiz böyle oldu. Bu evi de bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben şu kule kafalarını kırayım. Bu arkadaşlar silah modumuz da var. Görmüş olduğunuz gibi. Önceki videomuzda tanıtmıştık. Böyle.
Şuraya böyle köylü koyalım birkaç tane. Evet, köyümüzde köylüler de olmalı. Bir de arkadaşlar ben ne yapacağımı şöyle göstereyim sizlere. Toprak yol yapacağım. Bence bunu kısalım. Çok ses geliyor. Şöyle.
Şöyle. Her neyse arkadaşlar, o zaman videonun daha sonuna geldik. Ben bu köyü devam ettiririm video bitince. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.